Herkese merhaba, Minecraft Pocket Edition takipçileri, ben Kerem arkadaşlar. Bugün e, Minecraft Pocket Edition durduruldu oynuyoruz. Şaka yaptım tabii ki. Bugün arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da Minecraft Pocket Edition'da iki dakikaya baktım da Minecraft Pocket Edition'ı abi iki saattir Minecraft Pocket Edition diyorum. Neyse arkadaşlar, e, Minecraft'ta icatlar serimize devam ediyoruz ama ay bu işte icatlar. Arkadaşlar duyuru videosunu çektim ama daha yüklemedim. Yükledim mi lan yoksa? Aynen yüklemedim gibi. Sen, yüklemedim diye hatırlıyorum. Arkadaşlar oyun böyle bir e, sapıttı. Yani bakar mısınız abi? Şöyle bir sapıtma oldu oyunda. Oyunda şöyle annesinin şey gibi sapıttı oyun. Abi şuna bak ya, böyle bir sapıtma olabilir mi? Abi bedrock ya. Tabi buraya hatırlıyorum, burasını ben patlatmıştım. Abi altın, dia, diamond falan her bok var anasını satayım. Ha buraya da hatırlıyorum, buraya da ben <laughs> patlatmıştım. Bazı yerleri de ben patlattım. Delik deşik ettim burayı. Burayı ben yapmadım. Galiba aynı ben buraya yapmadım. Ben o kadar güzel yapamam. Ha. Karnım aç. Abi normalde şöyle çok seksi bir düz alan var ya. Abi artık yani ben diyecek bir şey bulamıyorum ben bu amına kodum bu konu. Bu galiba bu arkadaşlar, lütfen yorumlara yazın. Cidden yazın çünkü ben bunu nasıl düzeltebilirim öğrenmek istiyorum. Devil Wolf. Tabii tabii. Benim sinirim artık. Ama seni patlatacağım. Canım. <laughs> Tamam. Olmuyor. Tamam. <laughs> Öleceksin. Öleceksin. Oh. Oha. Neyse arkadaşlar biz hemen yeni serimizi ikinci sezonuna geçelim. Bunu sileceğim. Build Battle artık ikinci sezonları geliyor. Flat diyoruz ve icatlar serimize başlıyoruz. Arkadaşlar bugün bugün ne yapacağız? Yine sistemler yapacağız. Tabii ki sen. Sonra demir kapı.
Sonra şey. Gravel veya kum. Tuzak. Sistem tuzak. İşte her neyse, gravel nerede? Şöyle. Şöyle. Şuradan şey alacağız. Lever ve son olarak bir tane tuş. Ha, redstone, redstone. En önemli şey. Tuşu boş verin, lever alacağız. Şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Şunun başına lever koyacaksınız. Şöyle açıldı. Burasına da koyacaksınız. Bakın arkadaşlar, ama hala nedenini açıklayayım. Arkadaşlar e, böyle siz ikisini de bak, bu mesela şu anda kapalı, açtık. Eğer bunu kapatırsak bu şu anda açık. Ama bunu kapat açtığımız için şunu da açarsak kap kapat gördüğünüz üzere bir şey olmuyor. Ama bunu kapatırsak oluyor. Neyse arkadaşlar, tuzağımıza geçelim. Aslında tuzağı öyle sikim sorup bir şey yapmak istedim. Aslında bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ama ne, ne siktir edim. Şöyle. Olmadı değil mi lan? Hani şöyle. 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 Böyle miydi ki? Bir saniye, şey nerede? Çat. Çat. Dönet ve çat. Şu bir gidecek. Hayır işte bunu boş ver, bu bok ben yapamadım. Böyle yapacaksınız ama buraları koyulması gerekiyor arkadaşlar. Şu kırdığım yer, şu kırdığım yerlere koyulması gerek. Şunun şunun önlerine koyulması gerek.
Bakın bu da de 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 de. Hemen tuzağımıza geçelim. Tuzağımızı tabii ki bir bloktan yapacağım. Ee, bize ne olsa şu şekil. Tamam. Ama bunu almıyorum. Bir tane taht. Şöyle güzel şekil bir çuvalından şöyle bir şey yapıyorsunuz. Neyse. Şu kadarcık bir şey. Ya büyük de değil, küçük de değil, orta bir ev işte. Şöyle dikdörtgen bir şekilde. Şöyle. Bunu film izliyorum ama yani. Onu fark etmişsinizdir. Şu anda facecam olduğu için bakamıyorum. Ya anlıyorsunuzdur zaten facecam olduğu için. Arkadaşlar facecam yazmıyor musunuz? O yüzden size çok kırıldım. Ben sizden bunu beklemiyordum. Yazarsanız diye tahmin ettim. Ha, bu arada arkadaşlar önceki icatlar bölümüne tam tamına üç yüz beş like geldi. Ee, üç yüz beş like için hepinize teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür e. Yani teşekkür ederim. Of. Abi çayın üstüne yok. Şeyin üstüne şey yenmiyormuş. Zeytin üstüne sakın çay içmeyin. Çok kötü. Kahvaltı yaparken yiyin tabi, ona bir şey demem. Aa, Allah aşkına abi. Şöyle demir kapısı değil. Şöyle arkadaşlar giriyorsunuz. Şuraya bir. What the fuck, arkasında bu çıkmadı ki. Yalnız abi video bayağı uzun oldu ha. Cidden video bayağı bayağı uzun oldu gençlik. Şöyle. Bir arkadaşınız bunu böyle kıracak. Şey, canı sıkılacak ve bunu kıracak diye tahmin ediyorum. Bunu kırarsa ya da arkadaşınıza böyle güzel bir, diyelim siz buradasınız, çaktırmadan shift'e basmışsınız. Şöyle şurada diyelim arkadaşınız burada mesela, hemen şuradan bir tane villager alalım. Şöyle şuraları da kapatalım, çıkmasın. Demir kapı koyun kesinlikle çıkmaması için. Şöyle şuraya bir villager koyacağız.
Ha, olmadı. Bakın arkadaşlar böyle konulmuyor çünkü tabela var. Şöyle yavaşça kırıyorsunuz ve aa, villager'ı koymayı unuttum. Ama arkadaşlar siz bunu böyle baca gibi yapmanız gerek. Dersiniz arkadaşlar, kanka bak bacalı evim derdiniz. Şöyle bir tane tuzak, yani daha bitmedi. Şuraya villager'ı koymadım. Koymadım. Şöyle hatta öldürecek bir şekilde villager'ı. Villager'ı pardon. Villager diyorum ya iki saattir. Şöyle çat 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 çat. Şu hatta iki, iki villager oraya değil. Şöyle. Şöyle şuradan çık. Şöyle kurum çocuğu siktir. Ve şuradan abi doğru düzgün koyulmuyor ki. Ay, ananın senin gibi şeyin. Diyelim mesela arkadaşınız. Alın böyle bir sistem şu anda orada geberiyor. Hatta şu anda öldü. Ha, ölmemiş. Buraya koyalım. Orada bu burada öldürken bakın duman çıktıysa ölmüştür. Tabi yaratıklardan falan çıkıyor bir tek. Bir saniye şöyle şunu yerine zombi koyalım. Aa, zombi amuza koyacak. <laughs> Tecavüzcü zombiler, tecavüzcü zombiler. Mis kokusu, sefa olsun. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoş ve hoşçakalın. Hoşçakalın.